Yüzü inceltmek için yaptığımız dört uygulamadan bahsedeceğim. Birincisi masseter botoksu. Dişlerimizi sıktığımız zaman masseter kasında bir büyüme olur, alt yüzde bir kareleşmeye sebep olur. Biz genelde toksin uygulayarak bu kasın küçülmesini sağlıyoruz. Zamanla küçülme sağlanıyor tabii ki. Küçülme sağlandıktan sonra da alt yüzde bir incelme görülüyor. V şeklinde bir görünüm oluyor ve böylece yüz daha ince görünüyor. Bir diğer uygulama HIFU. Özellikle yaşla beraber yanaklarda sarkma, alt yüzde bir yığılma oluyor. Bu yığılmayı azaltmak için HIFU yani odaklanmış ultrasonu biz yapıyoruz. Derinin altına kontrollü bir hasar veriyoruz. Deri sıkılaşıyor. Alt yüzde bir incelme oluyor. Yüzü incelten bir diğer uygulama ise çene dolgusu. Çene küçükse, gerideyse, üst yüze göre birazcık daha dengesiz bir görünüm oluyorsa alt yüzde biz çene dolgusuyla bu harmoniyi sağlamış oluyoruz. Çünkü çene geride olduğu zaman, küçük olduğu zaman yuvarlakmış gibi bir görünüm oluyor. Çene dolgusuyla daha ince ve daha V şekilde bir görünüm sağlayabiliyoruz. Bazen de jawline hattında eksiklikler olabiliyor. Jawline uygulamasıyla da, jawline dolgusu uygulamasıyla da yine bu dengeyi sağlamış oluyoruz. Son uygulama ise yüzün dış kısmına ve elmacık hattına yapılan dolgular. Yine yüzün dış kısmına ve elmacık hattına yapılan dolgularla V şeklinde bir görünüm, daha ince bir görünüm sağlayabiliyoruz.